Arkadaşlar bugün yapı kapışması. Ege nerede lan? Oğlum ben tek başıma mı yapı kapışması yapacağım? Ege nerede? Ege neredesin?
Efe lütfen batar mısın?
Ah Ege?
Oo, ya.
Ege yukarıda ne geziyor? Oo Ege bugün yapı kapış. La oğlum bunlar ne?
Neler ne?
Oğlum köstebek mi girdi buraya? Köstebek yuva mı yaptı buraya? Bunlar niye delik Allah Allah.
Yuva yaptı kardeş ya. Bugün ne yapacağız?
Ege bugün ne yapacağız sana söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi?
Söyle.
Bugün yapacağım şey bak elimde de var. Roller coaster yapacağız.
Gerçekten mi?
Evet, hızlı tren yani, tamam mı?
Yordasları severiz he.
Kesin seversin. Bak şimdi sana çılgın dansımı yapacağım. Hop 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 hop. Salla salla salla. Hazırsan roller coaster yapmaya başlayalım. Süremiz 10 dakika, hadi geç.
Hadi ben buraya başlıyorum.
Birader sen bizi mi dinliyorsun lan? Sen bizi mi dinliyorsun lan? Lan sen bizi mi dinliyorsun? Bir git uzaklara. Biz buraya yapı kapışması yapacağız. Sen uzaklara git, hadi uzaklara git. Ha tamam.
Benimleri de bir sürü artık gelmeye başlıyor.
Ne oldu lan? Lan oğlum bu ne ara bunlar? Lan. Oğlum Ege bunları ne ara yaptı? Oha kocaman yol yapmış. Bu hile mi kullanıyor oğlum? Ne ara yaptı bunları? Daha yeni başladık arkadaşlar. Görmediniz mi? Neyse malzemelerimizi alalım şuradan. Ege sana valla korku tüneli yapacağım. Hani trenden gidince böyle korku tüneli çıkıyor ya karşınıza arkadaşlar. Onun aynısını şimdi Ege yapacağım. Sonra korkacak, içeri canavar manavar koyacağım. Savaşa hazır mısın Ege?
Savaş benim
Senin İç adın?
iş adım. İş adım.
İş adın. Patron sana işte öyle mi diyor?
Evet.
Ege sana bir soru sorayım.
Ne?
Soru sorayım.
Sor.
Tamam. Ne alaka? Soru sorayım mı dedim, sen dedin ki ne? Ne oğlum, sor ya da sorma hadi.
Ne M F T Ç F T P T P R.
Alfabenin son harfi ne?
İ miydi nedir? Z.
İ mi? İ ne alaka lan?
Z Z.
Nereden bilmedin? Alfabenin son harfi E. Alfa B. <laughs>
O B de. O B.
Oğlum hep sen mi şaka yapacaksın? Şimdi şurasını korku tünelimizin girişini yapalım. Ve burası çok korkunç olacak. Bu blok obsidyen gibi çok karanlık zaten. Karanlıkta korkacaksın. Survivor'a girmeden önce bir gece görüşü almayı unutma Ege, tamam mı?
Benim de duruşum var.
Gece görüşün. Tamam, Survivor'a girmeden önce alırsın. Tamam mı?
Tamamdır.
Seninki çok merak ediyorum oldu. Çok hızlı gittim ben. Ne yapıyorsun? Yapma Ege ne yapmış? Merak ettim. Ne yapıyor ya? Şurayı merak ettim. Şu demir kuvarslardan yapmış. Neresi ya orası acaba? Arkadaşlar ben Ege'nin ne yaptığını çok merak ediyorum. O yüzden bir görünmezlik yapıp oraya gideceğim. Evet arkadaşlar şu anda görünmeziz. Uç. Lan niye uçamıyorum? Ha. <laughs> Uçamadım. Burasını merak ettim ben. Burada bir mekan var. Sandıktan var. Vagon. Vagonla buradan. Oğlum niye bu hiç güçlendirilmiş ray yapmadı ya? Ben buna şöyle yardım edeceğim. Şurayı birazcık güçlendirilmiş ray koyalım. Oğlum bu hızlı tren yapıyoruz. Adı.
Oğlum adı üstünde hızlı tren yapıyoruz. Bu güçsüz ray koymuş. Ege.
Hayır, bura ne oluyor?
Ege. Hızlı tren yapıyoruz ha, biliyorsun değil mi?
Evet.
Yani hızlı şeyi kullanmalısın. Yavaşsa kazanamazsın ha.
Tamam.
Tamamsa tamam. Tamam arkadaşlar, o zaman devam edelim. Korku odamızı yapıyorduk en son. Lan oğlum Ege'ninki duvardan çıkmış. Ne yapıyor lan bu? Ege duvardan çıkartmak yok, biliyorsun değil mi?
Ne? Duvardan çıkartmak.
Evet arkadaşlar, korku tüneline bakın. Burada Wither, zombi falan kafası var. İçeride karanlık, bak Redstone, Medstone ne olduğunu anlamışsınızdır. Biraz korku odası oldu. <laughs> Çok korkacak Ege burada. Şimdi şuradan aşağıya doğru raylarımızı şöyle şöyle, dur, bu raylar değil, bu rayları koyacağımız yerler ama hemen aşağıya inmesin. Çünkü aşağıya inerse bitiş olur. Lan bu ne oğlum Ege, buraya kadar niye getirmişsin? Allah Allah, kendi çizgine getir onu. Neyse. Şurasına bir redstone tozu ekleyelim. Hatta direkt redstone lambası. Şurasına. Hı. Şunu kıralım. Bitirmeyelim. Daha yukarı çıkartalım. Başka ne yapabiliriz? Ha, buldum buldum buldum. Çok güzel bir şey geldi aklıma. Ege sana kahve molası yapacağım.
Kahve molası.
Kahve molası için bir mekan. Orada sıcak sıcak kahve molasını yapıp kahveni içebileceksin. Odayı da bu renk yaptık. Pembiş. Pembiş yapacağız. Ege sana pembe oda yapacağım. En sevdiğin renkten.
Yok.
En sevdiğin renk pembe.
Yok.
Pembe işte en sevdiğin renk.
Yok.
Ne?
Yeşil.
O zaman kahve odana yeşil kahveler koyalım. Neyle olur onlar? Fıstıklı. Evet arkadaşlar, bu tabloların altına fart. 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 İşte kahvelerimiz hazır. Bak yeşil kahve. Bak ben sözümü tuttum. Diana yeşil kahvemi yap. Bunlar ne yapıyor oğlum? Bu ne yapıyorsun orada? Gözükmüyor. Gözükmüyor.
Orta taşı. Buralara tuzaklar yapıyorum. Burada tuzak mı koysam, tuzaksız mı koysam, hangisini yapsam?
Ege oraya tuzak yapıyor arkadaşlar. Lan tuzak yapıyor.
Bunu tuzaklı mı yapsam acaba tuzak?
Altınla tuzak ne alaka, ben onu anlamadım. Ben altınla mı çekecek? Ben Piglin miyim? Piglin. İndirdiğimiz yolu şimdi geri yukarı çıkartalım. Bak bu iniş kesin çok fazla sarsıntılı olabilir. Hızlı gidecek. Bu çalışır mı ya? Çalışır. Redstone çalışır mı acaba? Birazcık çalıştı. Şurasına yeni redstone. Ha, tamamdır. Burasına redstone'u koyduk. Etrafta niye bir sürü mob? Lan gece görüşüm bitiyor. Geceymiş o yüzden bir sürü mob var. Lan gece görüşü aşağı gitti. Kafama gelsin. Ah! Şimdi treni test etme vakti. Binelim buna.
Çok hızlı. Oho, uçtum aşağı. Bunu böyle kurup altına bir lav koysak iyi de giderken böyle buradan kayacak. Hop, lavın içine. <laughs> Çok komik olurdu. Lan oğlum ne yapıyor? Yeni bir mekanda yapıyor. Acaba birini seç, doğrusu yanlış mı yapacak? Şuraya da şuraya bak, yukarı çıkaracağım seni. Seni şimdi şuradan yukarı.
Efe benim de bitti.
Ne? Vallahi mı?
Allah bitti.
Oğlum arkadaşlar hemen bitirmeliyiz. Son bir parkur fikri var aklımda.
Ben şunu burada.
Elması mı seçeceğim? Zümrütü mü? Ege elması seçecektir arkadaşlar. O yüzden elmas yanlış olacak. Ege elmas seçecek, sonra da patlayacak. Dur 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 dur. Ben yanlış koydum. Heh. Şimdi şurada havalı yapalım. Aşağıya kadar indirmeyeyim. Ege elmas seçeceği için elmas da patlayacak. <laughs> Şimdi şuradan mekanımız. Dur dur dur, bu olmadı. Ege Ege bitti mi gerçekten?
Bitti.
Ege elması seçeceği için arkadaşlar elması sandığı açacak, sonra patlayacak. Doğrusu yoksa zümrütlü olacaktı.
Bir deneyim o zaman. Deneyim şöyle.
Dene birazcık, kay, hızlı mı değil mi? Yani hızlandırılmış ray koymadıysan patlar, şey hızlı olmaz ha. Elmasa tuzaklarımızı koyalım. Üstüne de şöyle tamamdır. Şimdi vagonumuzu alıp Survivor'a geçelim.
Ben tam da burada doğdum.
Başlayalım mı? Senin ilk olarak Ege'nin mekandayız. Oo, kafalara bak. Ege'nin kafası şöyle diyorlar gibi bize. Ne diyorsunuz bize? Ege Turizm'e hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ege hazırsan test ediyoruz burayı.
Sen de aç.
Açtım. Sonra da kaçtım.
Vagonunu toy.
Vagonumu. Vagon çıkmadı bana. Oğlum bu ne, hiç hızlandırmış ray yok yine. Biz hızlı tren yapıyorduk. Biz hızlı tren yapıyorduk tamam.
Neyse bas hadi. Hadi bas. Bas.
Bastım gaza. Bu ne oğlum?
Bas gaza aşkım, bas gaza.
Bu şey gibi olmuş.
Ne?
Bebekler için hani tren oluyor ya güvenli. <laughs> Bu onun gibi olmuş. Benimki de adamlar için. Allah, bu ne lan? Buraya şey yazın. 2 artı 2 artı yazın. 2 artı yaş. Bu 2 artı yaşlar için.
Ben de sana bineceğim.
Benimkine de 18 artı yaş yazın. O arkama binebiliyor musun?
Binebiliyorum.
Bin bakalım. Allah beni düşüren beni. Lan oğlum dönen beşli mönen beşli yol var. Bu ne lan? Lan bu ne oğlum? Hiç havaya falan kaldırmamıyorsun. Bu ne? Deli yemeğe düştüm. Bu ne her taraf? Lan bu ne? Yemeğim mi?
<laughs> Evet, bu zillemeyi.
Akşam yemeği mi? Oo, yemeği de unutmamışlar. Biz kahve molası verelim, onlar çörek et molası.
<laughs>
Bu ne oğlum? Bitsin bir an önce. Bu çok kötü bir turizm. Oo, sonunda da bize seçim yaptırıyor. Altın da ben toprağa gideceğim. Toprak kesin toprak doğrudur. Bu ne ya? 2 artı 2 yazın bunu. 2 artı yaş yazın ya.
La toprağa etme. Altın.
Niye canım dolmuyor? Bunu yesem zehirlenir miyim? Rotten flesh.
Zirremezsin.
Flesh. İneceğim ben artık ya.
Zirremez.
Vallahi buraya gidiyorum ben. Çekil lan önümden.
Ya buraya.
Niye buranın kapısını önünde kapatıyor? Elmas bloklar.
Ya tuzağa düştü zaten.
Ne tuzağı? Tamam, tuzağa gidelim. Tamam dur bekle bir çekil.
Tuzak.
Buraya halı koyman gerekiyordu oğlum. Bu tuzaklar.
Aa! Lan TNT, ben zombi bombi sandım TNT'ne. Oğlum parkurun anasını ağlattın. Neyse. Şimdi vagonunu al, gel vagonu al. Al, atıyorum sana, al. Al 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 al.
Önce bir tane Eda tafası gitmem lazım.
Al şu vagonu al, şu vagonu al. Benim mekana geçiyoruz.
Tamam tamam hadi ben tafamda diyorum.
Al şu vagonu. Al şu vagonu. Lan ben de alacağım şunu. Kafa takacağım onu. Onu kafama takacağım. O tek chunk videosunda da kafama.
Yok satarsam bak. Bak senin parkurunu yapmam ha bak. O zaman benim tafam benim özel benim.
Tamam. O kafa çok büyük gözüküyor. Sen kafa mı taktın kafana?
Evet benim tafam bu.
Oğlum kafan zaten kafa. Niye kafa taktın ki? Çok büyük gözüküyor. Ya şimdi bu raydan dolayı vagon bindiğin anda vıy diye böyle hızlı bir şekilde gidebilir. Şoke olma. Bak kahve molası bile yaptım ben orada sana. Kahve molasında görüşürüz, tamam mı? Şu kafaya bak, çok dev gibi ya. Bas gaza! <laughs> Korku tünelinden geçtin.
Tamam burasında durmam lazımmış.
Durman lazım değil. Sadece kahve molasıydı.
Ha? Elmas mı zümrüt?
Bekle bekle bekle, ben geliyorum. Arkadaşlar az önce ben söyledim. Umarım Ege duymamıştır. Elmas yanlış demiştim. Hayır. <laughs> Troll, ikisine de ben yanlış şey koymuştum. Troll diye buna diyorum işte. <laughs> Bak Blazer, ben sizi koydum. Bana atmayacaksınız. Evet arkadaşlar, umarım eğlenmişsinizdir oğlum. Blazer, sizi ben koydum ben. Siz niye bana saldırıyorsunuz ki, ben sizi... Umarım bu tarz videoların devamı için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Umarım eğlenmişsinizdir. Hoşçakalın.